Öğretmenim bu fen bilimleri.
Fen bilimleri mi?
Öğretmenim fen.
He, evet fen. Tamam neyse cevap.
Ee, öğretmenim biz bu konuyu da daha işlemedik. Beşinci ünite galiba değil mi?
Biz tam bugün geçtik öğretmenim.
Ee, o zaman o zaman bu soruyu cevaplandırmayalım. Unutma, e, bu dersi işlediğimizde, tekrar ettiğimizde o zaman cevaplandıralım.
Tamam öğretmenim.
Tamam. E, çünkü arkadaşlarına şey olmasın, haksızlık olmasın.
Tamam.
O zaman anlatayım bu soruyu. Evet.
Tamam öğretmenim.
Tamam. Evet. Gelelim şimdi matematik dersimize.
Öğretmenim bu soruları siz ve arkadaşlar için sorun olmazsa biz yapalım mı?
Ee, yani sorun olmaz ama yani ben buraları biraz hızlı geçeceğim. Herhalde bu konularda herhalde kimsenin sıkıntısı yoktur.
Yok öğretmenim.
Hayır
Yani
Çok kolay.
öğretmenim, çok kolay.
sadece tekrar etmek anlamında şey yapacağım. Ee, evet, herkes katıldığına göre Fatma, kameranız niye açık? Fatma işte ha, kameranı kapat güzel kızım. Tamam. Evet. Ee, şimdi gençler e, en baştan başlıyoruz dedik. Hızlı bir şekilde tekrar ederek gidelim ki e, şey olmasın. E, bir e, gecikme olmasın. Evet. Başlayalım bakalım. Doğal sayıları okuma yazma. E, bu yıl e, gençler dokuz basamaklı sayılara kadar e, öğreniyorsunuz. E, zaten biliyordunuz. Bunları geçen yılda ben size e, söylemiştim, öğretmiştim. Milyonlar basamağını da. Evet. E, ne dedik? dokuz basamaklı sayılara kadar bölüklerine ayırma konusunu söylemiştik. Her üç e, basamak bir bölüğü oluşturuyordu. Her üç basamak bir bölüktü. E, bu üç basamaktan e, birinci bölük, bir, e, birinci bölüğe biz birler bölüğü, ikinci üçlü gruba yani bölüğe binler bölüğü, e, üçüncü bölüğe de milyonlar bölüğü diyoruz. Milyonlar bölüğünden sonra milyarlar bölüğü, e, milyarlardan sonra trilyonlar bölüğü, trilyonlardan katrilyon, ondan sonra da kentrilyon diye gidiyor gençler. E, üçer üçer e, bu şekilde bölükler gidiyor. Bu yıl e, milyonlar bölüğünü en fazla öğreniyorsunuz. Milyonlar bölüğünde de ne yapıyorduk? Sayıları okurken e, Sağdan üçer üçer ayırarak geliyoruz. Sonra e, bölüklerini söyleyerek e, devam ediyoruz. Örneğin bu üçünü okuyoruz. üç yüz on dört milyon. Sonra diğer üçünü okuyoruz. iki yüz kırk üç bin. Sonra e, beş yüz on dört. Birler olduğu için beş yüz on dört bir demiyoruz tabii ki. beş yüz on dört diye okumasını gerçekleştiriyoruz gençler. Buraları hep böyle geçiyorum. Basamaklara geldiğimizde de burada e, neler var? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı birler bölüğünü oluşturuyor. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı da binler bölüğünü oluşturuyor. Milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar basamakları da milyonlar e, bölüğünü oluşturuyor gençler. Bunları e, herhalde artık biliyorsunuz. Buraları hep geçiyorum. Ee, şöyle. Ee, sayıları karşılaştırırken e, ne yapacağız? En başta basamaklarını karşılaştıracağız. Basamak sayısı fazla olan diğerinden büyük. Eğer basamakları aynıysa, aynı basamak sayısındalarsa e, en büyük basamaktan karşılaştırarak en küçük basamağa doğru ilerliyoruz. Ne zaman eşitlik bozulursa e, o zaman duruyoruz gençler. Yok halen bozulmadı, en son basamakta bile halen eşitlerse zaten bu iki sayı birbirine eşittir diyoruz gençler. Örneğin bakın buradaki sayıya baktığımızda bu e, sayı şöyle kalemle şurayı gösterirsem, buna baktığımızda I seçeneğine bakın bu e, yedi basamaklı, bu ise ne? sekiz basamaklı. Zaten hiç değerlendirme yapmadan sekiz basamak yedi basamaktan büyük olduğuna göre ne yapıyoruz? Küçüktür işaretini koyuyoruz. Eğer burada olduğu gibi eşitse e, basamak sayıları, bakın ikisi de sekiz basamaklı, ne yapıyoruz? En büyük basamaktan hareket ederek eşitlik bozulana kadar devam ediyoruz. E, en büyük basamak e, on milyonlar basamağı, ikisi de beş. Sonra milyonlar basamağına geçiyoruz. İkisi de altı. Sonra yüz binler basamağına geçiyoruz. E, iki ve üç. E, bu daha büyük o zaman. Ne diyoruz? Yine küçüktür işaretini koyuyoruz gençler. Bu şekilde büyüktür, küçüktür işaretlerini koyuyoruz. Eğer ki efendim
Öğretmenim.
Ya e, şey diyeceğim, benim bir tane anlamadığım bir yer var da burada.
Ney?
Yani bulamadığım bir yer. Öğretmenim burası.
Evet, orada bakıyoruz. Ee, şimdi e, ikisi de dokuz basamaklı. O zaman basamak e, küçük bas yani en büyük basamaktan küçük basamağa doğru karşılaştıra karşılaştıra gidiyoruz. Bakın bu altı, bu da altı, iki, iki, bir, bir, e, yüz binler basamağına geldik. Bu üç, bu sıfır. Hangisi büyük? üç daha büyük olduğuna göre o zaman büyüktür işareti koyacağız. Ondan sonrakiler de eşit. Sen birazcık ondan dolayı karıştırdın. E, dediğim gibi eşitlik nerede bozuluyorsa orada duracağız. Oradan sonrasına hiç bakmayacağız gençler. Orayı değerlendireceğiz. Burada da yüz binler basamağında iki sayıda da farklılık var. O yüzden yüz binler basamağına bakıyoruz. Bunun üç, bunun sıfır olduğu için büyüktür işaretini koyuyoruz gençler. Evet.
Öğretmenim.
Devam edelim. Bunlardan herhalde ee, şu tür sorular önemli. Ee, belki bu tür sorularda hata yapıyor olabilirsiniz. Hemen şuna bakalım. Yukarıdaki rakamlar kullanılarak yazılabilecek rakamları tekrarsız sekiz basamaklı en küçük doğal sayının milyonlar basamağında hangi rakam bulunur? Ne yapıyorduk? Basit bir yöntem söylemiştim. Ee, küçük en küçük diyorsa en küçükten büyüğe doğru sıralıyorsunuz. Sıralayalım. sıfır, bir, iki, dört, e, şey pardon üç varmış. Ee, hemen şuradan dördü sileyim. Evet. üç, dört, beş, altı, sekiz. Evet. Sıraladık. Ama bu sıralamada bu sayı sekiz basamak değil, ne oldu? yedi basamaklı oldu. Çünkü bu sıfır çok da önemli değil. Ama sekiz basamaklı olduğuna göre hemen bu bir ile sıfırı yer değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? bir, sıfır, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Sayımız buymuş. Bu sayıda okuduğumuzda on milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz altmış sekizmiş. Ee, bize diyor ki milyonlar basamağında hangi rakam vardır? Milyonlar basamağına bakıyoruz. sıfır. O zaman cevap A seçeneği oluyor gençler. Evet.
Evet Nevzat, mikrofonunu açık tutma. Evet. Bu şekilde örneğimizi yaptık. Evet. Gelelim buraya. Burada e, evet, burada e, sayı örüntülerinden bahsediyor.
Örüntü var öğretmenim.
Belirli bir kurala göre düzenlenen sayılar ve şekiller birer örüntü oluşturur. Sayı örüntülerin adımlar arasında belirli bir artış veya belirli bir azalış vardır. Ee, burada olduğu gibi dörder dörder artmış. Buraya bakıyorsunuz ikişer ikişer azalmış. Bunlar basit olanları zaten. Ama bunun daha gelişmişleri dördüncü sınıfta size sormaya çalışıyordum. Ee, iki katından dört eksik gibi ya da e, birbirinden e, eklenerek gitmek gibi e, farklı örüntüler oluşabiliyor gençler. E, bunlar örnek, biraz basit bir örnek ama daha gelişmiş örnekleri bulabiliyoruz. Ya da e, arttırıp çıkartma, çarpma, bölme gibi e, durumlar olabiliyor. Baktığımız anda şu e, öyle e, diyebileceğim zor bir örnek var mı? Evet, hep arttırmışlar ya da e, çıkartmışlar, eksiltmişler, yapmışlar. Biraz basit örnekler, biraz daha zor bir. Evet, şurada ne diyor? Kumbarasına birinci gün on iki T L atan Arda sonraki her gün beş T L atıyor. Buna göre Arda'nın kumbarasında e, onuncu gün kaç T L olur demiş. E, bir kere e, on, onuncu gün diyor. Birinci gün on iki T L atıyor. E, ikinci gün beş T L atıyor. Böyle e, on gün gidiyor. Demek ki dokuz gün çarpı dokuz, on gün olduğuna göre birinci gün zaten on ikiydi. dokuz gün kırk beş e, lira yapar. İlk günde on iki atmıştı. E, onuncu günde elli yedi T L'lik bir parası olur gençler. Evet, örnek burada da gördüğünüz gibi. Bu beşer beşer arttıra arttıra gitmiş. Ben daha kısa yoldan çarpma işlemiyle e, bulduğumuzu söylüyorum. Evet. Örüntülerde Şu güzel bir örüntüye benziyor. Birinci adımda böyle, ikinci adımda böyle, e, üçüncü e, şey adımda böyle olmuş. Bakın dikkat ederseniz bir, burada beş olmuş. Ondan sonra buraya bakıyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Orada on tane var. Dokuz tane.
dokuz tane.
Pardon.
Evet. bir, beş, dokuz. Bakın dikkat ederseniz dörder dörder artıyor. Görüyor musunuz? Dördüncü adımda on üç olur. Beşinci adımda on yedi tane kare olur. Gençler hemen cevaba da bakıyoruz. Gördüğünüz gibi on yedi kare olduğunu görüyoruz. Evet.
Öğretmenim.
Dikkatli olduğunuz sürece ben bu sorularda hep e, ne demiş? Efendim Nevzat.
Öğretmenim bunlarla ilgili test alacak mısınız?
Atarım. Yani ders bittikten sonra ben size bugün işledik, işlediğim konularla ilgili mutlaka soru gönderirim. Bundan sonraki hep e, çalışma prensibimiz o şekilde olacak gençler. E, mutlaka gönderirim. Sizler de çözersiniz. Ama bugün şeyde e, ne derler? E, önceki gönderdiğim e, şeylerin de e, cevaplarını da ayrıca gönderirim. Bu arada e, Muammer de derse katılmamış. Muammer nerede? Ondan haberiniz var mı?
Hayır öğretmenim.
Hayret. Hayırdır bunlar neyi savsaklıyor? Dersleri falan yoktu değil mi?
Hayır öğretmenim, bizim saat ikiden falan sonra dersimiz olmuyor.
Ha, ikiden sonra dersiniz olmuyor. Neyse.
Belki erteleme yüzünden olabilir öğretmenim.
Ha?
Öğretmenim bazı derslerimiz akşam oluyor da belki ona katılmıştır.
Ha.
Erteleniyor öğretmenim bazen sağlık sorunları nedeniyle. Ondan dolayı olabilir belki.
Ee, ne, şey, Muammer'le aynı sınıfta olan yok mu aramızda?
Ben varım hocam.
Ee, sen Nevzat e, derse katılmadığına göre o zaman dersiniz yok mu yoksa?
Öğretmenim bu saatte ders olmuyor ki.
Ya bu saatte ders olmuyor. Neyse ben ona hesap sorarım. Muammer'e. Hayırdır niye ders?
Öğretmenim şu an derste hiç kimse yok gibi yani.
Yok yok ya öyle de deme. O yani on iki tane öğrenci var yani. Az mı yani on iki öğrenci? Evet. Evet.
Hocam saat mi?
Nasıl?
Yani öğretmenim bizi fazla sanmıyorum.
He.
Hiç yapmıyorum.
Hatta bazılarınız ikişer ikişersiniz yani. Değil mi? Örneğin Fatma ile Hatice. Yok, Hatice de ayrı girmiş. He, ayrı ayrı girmişler bunlar.
Yok ben.
Hmm. Başka?
Ümitcan'la Canan olabilir.
Evet, Ümitcan'la Canan olabilir değil mi? Canan iki kişi. Canan da dinliyor mu Ümitcan?
Hocam Canan bilgisayarı bozulduğu için yanımda.
Yanında berabersiniz değil mi?
Evet.
Beraberiz şu an.
He, kız cadılız.
Koltuk hoparlörümde.
Kız cadılız, bir sesini duyayım.
Merhaba öğretmenim, ben buradayım.
He, iyi, hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
Halen öyle o soğuk, o ciddi e, konuşma tarzındasın kız. Değişmemişsin hiç. Evet. Devam edelim. Yukarıdaki sayı örüntüsüne göre R eksi P işleminin sonucu kaçtır? Bakalım. İlk dikkatinizi çeken aslında dokuzar dokuzar artması gençler. Baktığınız anda dikkatinizi hemen çekmiştir. dokuzar dokuzar artıyor. Demek ki bu P otuz beş sayısı oluyor. E, R de e, elli üç oluyor. P eksi R'yi sorduğuna göre elli üçten otuz beşi çıkartırsak on sekiz sonucunu buluruz gençler. Bakın doğru cevap da on sekizmiş. Evet. Ee, bakalım şu soru güzel bir soruya benziyor. Evet. Ee, yukarıdaki sayı örüntüsü ile ilgili şu bilgiler veriliyor diyor. Her satırda grup sayısı kadar kutucuk bulunmaktadır. Sayılar ikiden başlayarak soldan sağa doğru artmaktadır diyor. Gruplardaki tüm sayılar çift sayılardır. Yukarıdaki sayı örüntüsü ile ilgili verilen bilgilere göre beşinci grupta bulunan sayıların toplamı kaçtır? Gençler burada şöyle bir durum var. Dikkatinizi çekerse. Ee, bakın bununla bunun çarpımı buraya yazılmış. Bununla bunun çarpımı buraya yazılmış. Bununla bunun toplamı da buraya yazılmış. beşinci grup dediğine göre e, gençler aradakilerde evet beşinci grupta bakın e, sekiz ile dördün çarpımı otuz iki, e, altı ile on ikinin çarpımı e, yetmiş iki. E, baktığınız anda burada sekiz ile onun e, çarpı, e, toplamı on sekiz, on ile on ikinin toplamı yirmi iki şeklinde dördüncü grup oluyor. Ee, Pardon. Ee, şey iki ile çarparak gidiyor. Pardon. Yanlış yaptım gençler burada. Bir dakika. Şöyle sileyim. Ee, ikişer çarparak gidiyor. Çarparak gidiyor burada. İkişer ikişer gidiyor bu yanlar. Ee, demek ki dört, üçün, dördüncü de ne olacak sıralama? Bunun on altı, e, bu tarafta e, yirmi dört oluyor. Araya da toplamlar girdiğine göre e, ne oluyor? E, on sekiz, yirmi iki. Beşincide ise gençler e, otuz iki, burası kırk sekiz. Bu aradakilerde e, ne oluyor? otuz dört, bu kırk, burası da kırk dört oluyor. Bunların toplamını sormuş. E, altmış altı, e, yüz altı, yüz altmış, iki yüz sekiz. Allah Allah. Bir dakika. Ben bir yerde hata yapıyorum ama nerede hata yapıyorum? Evet. Şöyle baktığımızda yüz otuz diyor. Ha. E, şu maddeyi dikkat etmemişim. Sayılar e, ikiden başlayarak soldan sağa doğru artmaktadır diyor. Ha. Burası iki, dört, sekiz e, diye artıyor. Demek ki üçüncü grupta on altı iki ile çarparak gittiği için e, on altı, on sekiz, e, yirmi, yirmi iki şeklinde olacak. Dördüncü grupta da e, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz ve e, kırk. Bunların toplamı e, altmış altı, yetmiş iki, yüz iki. Yine geçti. Niye öyle oldu? Şurası altı olsaydı anlayacaktım. O zaman sekiz, on diye gidiyor da. Burası ikişer ikişer artmış. İki katı iki katı. Eğer öyleyse e, her satır grup sayısı kadar kutucuk bulunmaktadır. Sayılar ikiden başlayarak soldan sağa doğru artmaktadır. Gruplar tüm sayılar çifttir diyor.
Evet gençler. Burada benim bir hataya bir şey düşürdü ama. Acaba şey mi? Ee, iki, dört. Burada altıya atladı. on, e, on iki öyle mi gidiyor acaba? on dört, on altı, on sekiz, on dörde atlayıp on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört dersek otuz dört, elli dört, elli dört, yetmiş, böyle de sonuç çıkmıyor. Bu soruyu anlayamadım. Yarın olmazsa ben Ahmet Hoca'ya bir sorayım bu soruyu. Buradaki mantık nedir diye. Ondan sonra size anlatayım gençler. Bu soruyu unutmayın. Hatırlatın bana.
Tamam öğretmenim.
Ee, not alıyorum.
Öğretmenim ben ekran görüntüsünü alırım, kendim çözmeye çalışırım boş kalırsam.
Tamam. Tamam, çöz bakalım. Matematik on yedinci sayfa yedinci soru. Ahmet Hoca'ya sorayım ben bunu. Kitabın yazarı. Yarın yayın evinde bunu e, Ahmet Hoca'ya sorarım. Hatta ekran görüntüsü aldıysan e, şey e, Duru gruba paylaşsana fotoğrafı. Unutmayayım, o sayede görürüm. Açmam, bildirim olarak açmam. Yarın aklıma gelir e, sorarım Ahmet Hoca'ya.
Tamam öğretmenim, ben ekran görüntüsünü alırım, gruba atarım.
Tamam, tamam. Ben bu soru çünkü burada bir şey var ama anlayamadım.
Öğretmenim bir ödev verecek misiniz?
Vereceğim, vereceğim, ödev vereceğim. Gençler.
Ha, tamam öğretmenim. Çünkü Zehra ile Elif Nisa'ya da vereceğim de.
Ya test, test, te, test göndereceğim. Onlar gruptalar zaten. Grupta görürler ödevi.
Tamam öğretmenim.
Gruba paylaşıyorum ya.
Siz gruba göndereceksiniz.
Evet, gruba göndereceğim. Evet gençler. Ee, şu soruya bakalım. Bir kurdele uzunlukta aşağıdaki gibi örüntü oluşacak şekilde parçalara ayrılacaktır. Buna göre toplam seksen santimetre uzunluğundaki kurdele ile örüntünün birinci adımından başlayarak en çok kaçıncı adıma kadar devam ettirilebilir? Ne yapmış? Üçer üçer artmış. Ee, baktığımız anda dört, on bir, yirmi bir, otuz dört. Beşinci adımda e, on altı olacak. otuz bir, kırk yedi oldu. E, altıncı adımda on dokuz olacak. kırk bir olduğuna göre e, Altıncı adımda gençler elli altmış oluyor. Yedinci adımda yirmi iki olacak. seksen iki olacak. Ama seksen santimetre uzunluğunda olduğu için bu gitmiyor. Demek ki en fazla yedinci adıma kadar devam ettirilebilir. sekizinci adıma geçilemez gençler. Anladık değil mi? Evet. Beşinci adımda on altı santimetre. Altıncı adımda on dokuz santimetre kesiliyor. Yedinci adımda yirmi iki santimetre kesiliyor. Bunları topladığımızda da e, zaten e, ne yapıyor? E, yirmi beş çıkartırsak altmış yedi falan yapıyor. Evet.
üç dakikamız kalmış öğretmenim.
Evet gençler. E, bugünlük de bu kadar diyelim. üç dakikaysa. E, size bu konularla ilgili e, şeyler göndereceğim. Sorular göndereceğim. O soruları e, cevaplandırırsın. E, cevaplandırırsınız. E, çözemediğiniz olursa da onları not alırsınız. Bir sonraki matematik dersimizde çözeriz gençler. E, anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı öğretmenim.
Evet gençler, sizi kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz öğretmenim.
Ee, iyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.